Bir çarşamba günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, gece gerçekten ilginç gelişmeler olmuş. Canları yananlar var. Özellikle vadeli kaldıraç kısmında. Sonra ardından ilk önce dediler ki Amerika'nın S E C ya da C S C ne derseniz deyin. Kurumdan açıklama geldi. Twitter üzerinden Bitcoin Spot E T F onaylandı. Hayırlı uğurlu olsun. Yön yukarı. Herkes long'a asıldı. Sonra aradan iki saat geçmiş. Kusura bakmayın, haber sahte. Hacklemişler bizi. İnandınız mı? Ben inanmadım. Kimse de Kadir İnanır değil. Kusura bakmayın. Peki biz bu süreci daha önce hatırlıyoruz. Hatırlıyoruz. Hatırlatacağım az sonra. Merak etmeyin. Yönün ne taraf olacağını da söyleyeceğiz. Basit. Yön yukarı. Şimdi Amerika'nın kamusal alandaki bu kadar önemli bir kamusal alandaki bir kurumu Twitter'a hackleniyor. Hacklenecek dünümü buldu, bu bir. Hadi hacklediler. Sadece Bitcoin tarafında mı böyle Ali Cengiz oyunu yapacaklar? Soruyorum size. Soruyorum size. Amerikan borsasında daha büyük paralar dönüyor. Orada daha büyük oyunlar da yaparlardı. Yani ben inanmadım. <laughs> İnanan varsa da bilmiyorum. Peki bundan sonraki senaryo ne? Onaylayacaklar mı? Onaylamayacak. Onaylayacaktır. En fazla ne yaparlar biliyor musun? Dünkü tweetten dolayı ya kusura bakmayın şu tarihte açıklayacağız derler. En fazla geciktirirler. O çerçevede e, ne yaparlar? Onaylarlar. Yani kusura bakmayın, bu artık bu süreç bu süreç onayın dışında başka bir süreci göstermiyor. Onaylanmazsa da kusura bakmayın. Bitcoin bugüne kadar gelirken Spot E T F haberleri çerçevesinde mi geldi? Hayır. Bitcoin Spot E T F haberi olmazsa biter mi? Hayır. Bitcoin daha bir sürü hikayesi var. Evet, büyük bir haber mi? Evet, gerçekten büyük bir haber. O yüzden <laughs> evet, herkes Kadir İnanır'a dönmüş. Bazı yorumculara baktım. Evet, gerçekten hacklenmiş olabilir ama hacklenme tarihi ve hackleyen kişi sadece kriptodan mı vurmak isterler? Yok. <laughs> Borsa, Amerikan borsasında daha büyük vurgun yaparlar. Yani işin açığı, özü bu. Diyeceğim bu. Hiçbirimiz Kadir İnanır değiliz. Kusura bakmayın. Evet, özellikle ben değil. Yön ne taraf? Yön yukarı. Bu süreci daha önce de hatırlıyoruz. Cointelegraph haber yapmıştı. Bitcoin Spot E T F onaylandı. Gözünüz aydın. Bundan bir buçuk ay önce ya da iki ay önce. Aşağı yukarı iki ay önce. Evet. Orada da ilk önce onaylandı, yukarı çıktı. Sonra haber sahte denildi, aşağı vurdular.
Her iki durumda da bak, dünkü durumda da bir, e, bir buçuk iki ay önceki durumda da hem short hem long temizlendi ki iki yüz milyona üç yüz milyona yakın parayı dün gece leak ettiler. Çok güzel borsalar cebine attı. Binance A B D'nin e, kestiği cezayı bir bu yönden, iki deniz furyasını biliyorsunuz yine tekrardan çoğalttı. Oradan kaldırmaya çalışıyor. Peki daha önceki süreçte ne olmuştu? Hatırlarsanız Ulaş Hoca her zaman şunu söyler. Analiz işi sadece grafik işi değildir. yüzde otuzu evet grafik, teknik yani. yüzde otuzu temel yani haber kısmı. yüzde otuzu da ne diyor? Algı. Piyasaların bize yedirmeye çalıştığı algı ya da haberin e, yarattığı algı. Yani bu Ali Cengiz oyunu değilse, haber gerçekse pozitif yönde yukarı gideriz. yüzde on da bu üçünü harmanlayan iç dünyamız. Şimdi algı ne? Bitcoin Spot, e, E T F, Twitter'ı yalan. Aşağı bekliyoruz, aşağı bekliyoruz. Aşağı vurdular zaten. Sonra tekrardan yukarı attılar. Her iki tarafta temizlendi. İki ay önce de ne demiştim hatırlarsanız, yirmi beş bindeyken grafik buradayken amasız mamasız çıktık. Bak hatırlıyorsunuz. Kusura bakmayın, yön yukarı dedik. Yön yukarı dedik. Buradan attılar yukarı, ondan sonra aşağı çektiler, sonra otuz binler kırk binler geldi ki biz o süreçte dedik ki arkadaşlar satmayın, bir şey yapmayın. Zaten R S I'de dip oluşmuş. R S I'de ne zaman dipler oluşsa bizler işaretledik. Buralar güzel alım noktalar. Ve yönün yukarı olacağını söyledik. O tarihte de Telegram üzerinden de açık ve net bir şekilde kırk binler hayırlı uğurlu olsun dedi. Daha kırk binler kapıda değil. Ve bir önceki söylemim de şuydu. otuz bir bin sonrası, otuz bir bin sekiz yüz sonrası, yani şu mor alan iki bin yirmi ikide çizdiğimiz mor alan kırıldıktan sonra herkes boğaya dönecek dedik. Herkes boğaya döndü mü döndü. kırk binler geldi mi geldi. Üzerinde miyiz? Üzerindeyiz. Ama Ulaş Hoca bir de şunu söylüyor. Herkes şu anda şunu düşünüyor. Bitcoin Spot E T F haberini piyasalar fiyatladı. Yok öyle bir dünya. <laughs> Daha fiyatlamadık. Yüzde şöyle söyleyeyim, yüzde yetmiş, yüzde ellisini, yüzde altmışını fiyatladık. Bitcoin'in yıllarca beklediği haber bu. Geldi mi geldi. E hocam kırk beş bin. Ya biz şu süreçten sonra bakın otuz binden sonra Bitcoin E T F'ini fiyatlamaya başladık. İki. Hadi bunları da geçelim. Faiz indirimleri kapıda mı? Zaten bu çerçevede Bitcoin sert hareket ediyor. Altın, S and P, Nasdaq, e, Apple, Meta, Netflix, e, Nvidia sayacağımız daha birçok.
Hepsi eski A T H'larını iki bin yirmideki geçmiş mi geçmiş. Geriye kim kaldı? Bitcoin amca. Bitcoin öksüz mü? <laughs> Bitcoin öksüz değil. O yüzden kusura bakmayın. Onlar hepsi eski A T H'larını geçsiz, geçtiyse Bitcoin neden geçmiyor? O süreç çok uzun değil arkadaşlar. Merak etmeyin. O süreç çok uzun değil. Diyeceklerim bunlar. Evet. Bitcoin ne yapıyor? Bu saatten sonra, yani daha doğrusu şu süreçten sonra ben diyorum ki bakın bu süreçten sonra şu Bitcoin Spot E T F olayı gerçekleşsin bir hafta sonrasına kadar Bitcoin'de teknik işlemez. Haber işler. Yani temel işler. Arkasındaki haberler işler. Hatta halving'e kadar bunu diyebiliriz. O yüzden bu süreçte R S I'de uyumsuzluk varmış. R S I'de şişkinlik varmış. R S I'de bir kere uyumsuzluk olmadığını yüz defa söyledim. Burada da uyumsuzluk var diyorlar. Hayır dedim. Yön yukarı. Burada bir uyumsuzluk yok. Burada da diyecekler R S I'de uyumsuzluk yok arkadaşım, ben görmüyorum. Gören birisi varsa tamam. R S I olur da şuranın altında kırk altının altı, kırk beşin altında kapanış yaparsa uyumsuzluk var derim. Ama bu süreçte ben bir uyumsuzluk görmüyorum. Gören birisi varsa da söyleyebilir. Biz de anlatırız. Açık ve net bir şekilde. İki, R S I'de şişkinlik var mı? Haftalık tabloda evet var. Haftalık tabloda evet var. Haftalık tabloda var. Ama temel kısmı daha ağır basıyor. Bitcoin spot faiz indirimleri ki bu hafta Amerika'dan gelecek enflasyon verileri de var. Bu altın da e, pozitif yönde etkileyecektir diye düşünüyorum. Yani Bitcoin'de diyeceklerim bu. Bitcoin'de bu saatten sonra teknik işlemez zaten biliyorsunuz. Yani şu süreçten itibaren özellikle otuz yedi bini kırdıktan sonra ben bunu defalarca söylüyorum. Teknik işlemez. Arkadaki haberler çok çok kuvvetli. Altlar gerçekten çok ezildi mi? Ezildi. Hala da ezilmeye devam edecek mi? Edilecek. Bitcoin Spot E T F'i eğer bugün onaylanırsa bir hafta daha bu süreç devam eder en fazla. Ondan sonra e, dominansiyada düşmeler olur. Hemen oraya da hızlıca bir bakalım. Ondan sonra e, bir altına değiniriz. Sonra yolumuza devam ederiz. Şimdi dün yani dün itibariyle ufak bir düşüş geldi. Altlar ufak bir kıpırdadı. Gerçekten altlar alım konumunda. Altlar daha Bitcoin yani yirmi bindeki otuz bindeki fiyatlarına bile gelemedi. Bitcoin kırk beş binde ama Bitcoin'in şöyle de bir durumu var. Bakın Bitcoin'in e, dominansiyası, yani bu nedir diyenler var. Yeni girenler var. Piyasaya şu anda kaç? elli üç. elli üç mü? Bakalım. Evet, elli üç yetmiş dokuz, elli üç doksan bandı. Buralara kadar çıkacağını söylemiştik zaten. Bundan sonrası da gelebilir mi? Gelebilir. Yani bu tablo neyi gösterir? Piyasada yüz lira varsa elli üç nokta doksan dört lirası Bitcoin'e gidiyor. Yani Bitcoin'e daha fazla gidiyor. Diğer coin'lere geriye kalan işte ne diyor? kırk altı nokta bir lirada altcoin'lere gidiyor.
Bu tablo tersine dönerse, yani dominansı yükselmekten ziyade aşağı doğru hareket ederse bu sefer altlar canlanır. Yani şu süreçte biliyorsunuz altlar biraz güzel hareket etti ama verdiğini Bitcoin amca geri almasını bildi. Altcoin'ler can çekişiyor ama ben özellikle söyledim. E, alımlarımı yaptım. Özellikle e, Ethereum'a da e, kaydırdım. Çünkü neden? Bitcoin Spot E T F'inden sonra e, bu sefer gündeme ne gelecek? Ethereum E T F haberleri gündeme gelecek. Bu çerçevede de Ethereum bundan güzel faydalanacaktır diye düşünüyorum. Bu, e, bu kısmı kapatayım. Hemen altına geçelim. Ondan sonra yorumlarda altcoin'leri hep beraber inceleyelim. Gönlünüz rahat olsun arkadaşlar. Merak etmeyin. Altcoin'de olanlar gönlünüz rahat olsun. En fazla biraz daha can çekişeceksiniz ama ondan sonrası yüzünüz gülecek diyorum. Diyeceklerim bunlar. <coughs> Evet, altın. Altın özellikle buralarda biraz yatay seyrediyor. iki bin doların hala üzerindeyiz. Şu mor alan iki bin yetmiş sekiz sürekli e, tekrarlıyorum dolar bazında. Buranın üzerindeki kapanışlarda hem T L paritesi, yani şu anda bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış T L paritesinde bir yataylık var. E, muhakkak yukarı doğru hareket edeceğiz. Merak etmeyin. Ama e, şu cumaya kadar biraz bekleyeceğini düşünüyorum. Neden? Enflasyon verileri Amerika'dan gelecek. O verileri eğer yüksek gelirse e, biraz daha geri çekilebilir ama düşünülen ya da beklentinin altında gelse de bu sefer yönü yukarı verir. Ben gidiyorum arkadaş der. iki bin yirmi dört yılı zaten altın ve Bitcoin'e çok fazla yarayacağını söyledik. O söylediklerimizin de arkasındayız. Eğer yararsa da kusura bakmayın. Ee, pardon alt, yani daha da sert yükselir diye düşünüyorum. Evet. Şöyle ikinci gün kahve içiyorum tekrardan. Hocam Klore'ye bakar mısınız? B D F demiş. Evet, Muhammed Hoca'nın hadi isteğini yayınlayalım bu B D F'yi. Yayınlamadan edemeyeceğiz. Şimdi e, Onur Aydın'a ben teşekkür ederim. Şöyle coin isteğinizi de e, beklerim Onur Hocam. E, emeğine yüreğine sağlık güzel hocam. Ben kısmi nakite dönüyorum. Yani altcoin'lerde olabilir. E, ben hala maldayım. Onu da söyleyeyim. on altı binden beri Sedat Hoca biliyor. on altı binden beri biz maldayız. E, bu düşüşte ekstra ben hani nakite geçmekten ziyade özellikle altcoin'ler ve Ethereum bazı alımlar yaptım. E, bunu açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Düşüş gelebilir mi? Gelir. Yükseliş gelebilir mi? Gelir. Önemli olan kendi oyun planınızda sadık kalmanız. MATİC demiş. Evet. Matic'e bir bakalım. Ee, Oğuzhan hocama da çok teşekkürler ediyorum. Hifi var. Bunlar dün baktık. O zaman şöyle bir, aslında altcoin'lerin hepsi durumu aşağı yukarı ayrı. İstisnalar ters yönde. Daha doğrusu Bitcoin'in baskınlığının arkasında yükselenler var mı? Var. Klore'ye bir bakalım. Neymiş bu Klore'ye? İlk kez inceleyeceğim.
Evet, Max'te varmış. Oo, güzel yükselmiş. beş katı vermiş. E bu da düzeltmesini yapıyor. Bak R S I şişmiş. doksan altıya varmış. Buradan düzeltmesini yapıyor. R S I burada ikili dip veriyor. Yani şurayı vermediğim sürece bir sıkıntı yok diyor. Destek dirençleri, yani tepe noktasına direnç atarız. Bunun başka bir şey, tepeden buranın üzerinde bir şey yapamayız. Ama şurada bir e, dip denemesi, destek denemesi yapmış. Aslında desteği aşağı yukarı şu bantlar olması lazım. Yani gördüğüm tabloda doksan üç. E, ama bir bantları biliyorsunuz her zaman için e, psikolojik e, range'lerdir. Yani şurada ikili range var. Aşağı yukarı e, doksan altı bandı aşağısında bir kapanış yapmadığı sürece bir sıkıntı yok. Bir trend var mı? Bir düşen trend var aslında. Ee, yani tabloda var. Şu R S I'yi bir indireyim. R S I tablosu hoşuma gitti. Düşen trendi kırmış. Ama maalesef e, Bitcoin'in azizliğine düşen trendi kırmış mı? E aslında trendi bu şekilde. Yok, kırmamış arkadaşlar. Kırmamış. Aşağı yukarı kırmamış. Yani şöyle söyleyeyim. Özellikle özellikle yüz yirmi sekiz yüz otuz bandı üzerinde kapanış yaparsa yön yukarı olabilir. Geri çekimler doksan dört bandına kadar esneme yapar. Onun dışında başka bir şey diyemiyorum. Ee, yukarı dönüş sinyallerinden bir tanesi şu band on dört bandı. on dört bandına da dikkat çekerim. Yeni bir proje, yeni projelerde e, destek dirençler çok sağlıklı çalışmaz. Bir coin marketine bir bakayım. Market cap'ine bir bakalım. Yani bu fiyatlar eder mi? Eder arkadaşım. Yani arzı güzel. Arzı güzel. Layer bir projesi mi? Şuradan kaçıncı sırada? Yani evet, biraz para, zaten otuz milyon market cap'i var aşağı yukarı. Ee, yüzde kaçı piyasada? Dolaşımdaki arzı. E, güzel, bu da güzel. Yani aşağı yukarı token dağılımı da güzel. Yani bu fiyatlar eder mi? Eder. Yani niye etmesin? Ha bir de Binance'de falan ya da diğer işte Coinbase'de ya da ekstra borsalarda yayınlanırsa daha da sert hareket eder diye düşünüyorum. Evet, Clore'yi biraz uzattık. Muhammed Hoca sabırsızlıkla B D P'yi bekliyor. Evet. B D P şurayı kırmış. Kötü.
Evet, doksan üçten dönmüş. doksan üçteki iğneyi hızlı toplamış. Yani bunun dışında bir şey diyemem Muhammed Hocam. Ya, yani şu range önemli. Bu range'den sonra dikkat etmemiz lazım. Bunun artık bir önemi yok. Daha önce buralardan sürekli destek buldu. Burayı kırınca doğal olarak buraya gideceğini belirtmiş olmam lazım. Ee, yani bunun dışında başka bir şey diyemem. Muhammed Hoca ne yapacağız? Allah bilemiyorum yani. Bir formasyon yok ama R S I güzel. R S I'ni dindiriyor. R S I gelmiş arkadaşım. Buraya kadar gelmiş. Ama dip belirtisi yok R S I'de. Belki bir ayak daha gelir. O da aşağı yukarı yine doksan dört bandını gösterir. doksan dört bandını vermediği sürece buradan muhakkak bir tepkiyle on iki bantlarına doğru yine bir hareket eder. Önemli olan on ikinin tekrardan üzerinde kalabilmesi. Diyeceklerim bunlar. MATİC var. MATİC de sevdiğim projelerden bir tanesi. MATİC de sert geri çekildi. MATİC de Aptos çok ilginç ölü taklidi yapıyorlar. Hiç tepki vermediler. E, MATİC güçlü ikili range'imiz burasıydı hatırlarsanız. Buralardan alım yapılabilir yetmiş altı yetmiş beş bantlarından dedik. Buradan yine bir tepki yemiş. İğneler hızlı toparlamış ama şuranın üzerine atması lazım. seksen dört bandının öncelikli. Üzerine atması lazım. Ondan sonraki bandımız da önemli range'imizde doksan üç. Aslında burada bir pozitif veri var. Bak burada bir fake yapmış. Ne yapmış? Demiş ki bak ben burada çanak, kulp ya da W oluşturdum. Bunun kırılım yeri de doksan dört, doksan dördü kırdım deyip ondan sonra Bitcoin'in azizliğine uğramış. Yani normalde şu tabloya girenler şu geri çekilimde şuralardan almıştır doksan üç. Açık ve net. Açık ve net. Ama burada fake bir yükseliş, fake bir kırdım olayı ve ondan sonra alın size çanak kulp demiş. Yani ben formasyon gereği buradan girerdim yani misal. Elimde MATİC var mı? Çok ufak bir şey MATİC var. Evet, diyeceğim başka bir şey var mı? Yok. Geçtik. Aptos'a bir bakalım tekrar. Hadi Aptos. Sevgili Aptos. Aptos line. Aptos line. Şurayı kırdım dedi. Buraya doğru hareketini yaptı ama şu ikili range'in üzerine atmadı. Bak, burada da diyor ki çanak. Burada da çanak var. Burada asıl çanak herhalde neresi olur? Artık buralar olur. Bilemiyorum yani. Bu da öyle taklidi yapıyor. sekiz nokta iki. Ne zaman yükselir? Bunda iş biraz ilginç bir tablo. dokuzu alıp özellikle on bir band. on bir band üzerinde hareket ediyor. Buradan oraya zaten yüzde otuz oranda bir kar verir. Bakalım hareketini gerçekleştirecek mi? Burada zaten kırılım geldi. W çekti. Gözünüz aydın demiştik. beş dolardayken. Oradan güzel bir yükseldi. on bir bandına da yükseldi derken bu da aynı MATİC gibi diğer coinler gibi Bitcoin'in <laughs> dominansiyasından ve sert aşağı yukarı hareket etmesinden nasibini aldı. Yani diyeceklerim bunlar. Buranın üzerinde kaldığı sürece, sekiz bandının üzerinde kaldığı sürece daha önce dedim ben pozitifim. S'ye bir bakalım hızlıca. S'de son durum ne? S'yi yani aşağı yukarı zaten biz buralardan kar satış yaptık. sıfır sıfır doksandan girdik. Aşağı yukarı dokuz katından da fazla, yani dokuz katına yakın çok rahat kar ettik. Ben portföyümün yüzde yetmişi yüzde seksenini elimden çıkardım bu süreçte. Ee, yani buradan Aptos'a geçtim. Buradan farklı coinlere, arpaya yatırım yaptım. Buradan birkaç coin daha aldık. Ee, bakalım bir düzeltme yapabilir mi? Yapar. Burada da zaten işaretlemiştik hatırlarsanız. Bundan dört beş gün mü? Bir hafta önceki videomda R S I'de şişkinlik oluştu arkadaşlar. Buralar kar satışı olabilir. Hiç kar almadıysanız ufak da olsa bir kar alın dedik. Ee, yani geri çekilirse, özellikle elli bandına gelirse alırız dedik de elli sekizden ufak bir alım aldım da yani şuraları bekliyorum. elli dört e, bantları gelir mi bilmiyorum. Bir gün gelirse bir buradan alırım. Bir de özellikle şu bant otuz bir bandı gelir mi bilemem. Ama gelirse orada hazır olarak beklerim. Burada şunu çıkarmayın. S'de Ulaş Hoca düşüş bekliyor. Hayır. <clears throat> Ne yaparım? Yani Aptos portföyü yükselirken eğer S'yi geri çekiliyorsa S'yi buralardan tekrardan e, almaya çalışırım demek istedim. R S I'nin bir düzeltme yapması lazım. Haftalığa bakmaya gerek yok. Ee, özellikle zaten şu an üzerinde bir range'imiz yok demiştik. kırk üç bandının üzerinde. Bu range'in kırılmasıyla <coughs> daha sert hareket edeceğini belirttik. Bir çanak diyebilir miyiz? Yani şu borsa e, yükseltmesidir. Botların yükseltmesidir. Burada bir çanak dememiz biraz erken. Yani çanağı belki şuradan itibaren sayabiliriz. Bu çanak da aşağı yukarı hedefine gelmiş durumda. Zaten asıl satışlarımızın nedeni de bir tanesi de şuradan gelen, bak şu ikinci günkü iğneden gelen e, bir e, çanak yapısı da o çanak yapısı da hedefine gelmiş. E, neye bakalım? Ada. Ada alırsın, ada alırsan adan olur demişlerdi iki bin yirmi yirmi bir yılında. Adayı verdiler ellerine. Şimdi adacılar, adacılar. Burada M formasyonu, M formasyonu hedefi de burasıydı. Peki olanlar oldu. Ne olacak son durum? Tablo elli bandına tutunuyor. Ama asıl geri çekimler sanki şöyle kırk üç. Burayı kaybederse kırk üçe gelir. Burada da bir W'nun e, retesti olmuş olur. E, gördüğüm kadarıyla. W hedefine gelmiş mi? Hayır, gelmemiş. W'nun hedefi aşağı yukarı şu bantlar arkadaşlar. yetmiş altı bantları. E, şuralardan aldıklarımı ben bir, bir vurkaç yapmıştım. Buralarda zaten sattım. Buradan dot'a döndüm.
E, Dot'a da bir bakalım. E, bakalım yani diyeceğim bir şey yok yani. Şu durumda zaten çok bir şey konuşamıyoruz. Yani Bitcoin çerçevesinde altlar ya eziliyor ya ufak bir yukarı yönlü başını kaldırıyor. Yaptıkları bir şey yok. Altlar ölü taklidi yapıyor, yapmaya da birkaç gün daha devam eder ama ondan sonra yollarına bakar diye düşünüyorum. Dot'a bir bakalım. Dot'ta da aynı adanın yaptığı hareketi yapıyor. Eğer burayı kaybederse burada da beş nokta sekizde güçlü bir range var. Gördüğüm tablo bu. Bunun dışında herhangi bir şey diyemem. Tepe noktası zaten dokuz nokta elli sekiz. Zaten bizim kar satış noktalarımızdan bir tanesi buraydı. Burada ufak bir şey sattım ama çok fazla satmama fırsat veremedi. Keşke emiri daha önceden girseydim. Ama olur da bir gün dokuz nokta yedi üzerinde maliyetlenen bir dot olursa yoluna çok hızlı bir şekilde devam eder. Özellikle şunu söyleyeyim. Yani altcoin'de olanlara R S I özellikle haftalık tablolarına baktığımda birçok altcoin boğa sinyalini verdi, yukarı hareket etti ve geriye kalanların hepsi de boğa sinyalini veriyor. İçiniz rahat olsun demek istiyorum. Buradan sola bir bakalım. Sol AVAX'a bir bakalım. Solda, sol o kadar geri çekilmemiş. Tablo solda biraz daha pozitif gibi. Ee, biraz daha R S I'ni indirse daha pozitif olurum. Şurayı bir yetmiş beş bandını çok ilginç bir şekilde retest etmemiş ama burayı bir retest edebilir. Burayı kırmış, hiç retest etmemiş. Geri çekilimler buralar olabilir yetmiş üç. Bakalım ama yüzde on yedi bandında kırarsa artık birinci ayak burası, ikinci ayak burası, üçüncü ayak da geliyor olur. Zaten eğer buraya kırarsa da artık yeni bir A T H'a doğru hareket yolculuğunu başlatır diye düşünüyorum. AVAX'a geçelim. Evet, fazla bir şey demiyor hocam. İki range arası. Ya aşağı yukarı bütün coinler öyle yapıyor. Yaptığı bir şey yok. Hepsi aynı. Hepsi bakın aşağı yönlü başını indirmiş. Ee, AVAX, AVAX özellikle şu kanalı kırdığında yukarı hareket eder dedik. Kanal kırıldı. Ee, bakalım. Burası. Neresi? Buraya kadar geri çekilebilir mi? Yani bu da aynı bak. Burayı kırıyor. Aynı sol gibi. otuz bandı. Yani ben şu ufak buralardan aldım. on bir on iki bandı. Yani N D B almadım, merak etmeyin. on bir on iki bandı daha doğrusu öyle hatırlıyorum. Aldım mı ben şuralarda çıktım. yirmi üç bandında ama daha da sert. Aynı bu da. Birinci ayağı yaptı, ikinci ayağı yaptı. Üçüncü ayağı yapabilmesi için buraya kadar gelmemiş. Kötü. Ee, nedir o zaman? kırk dokuz elli bandını alması lazım. R S I'yi soldan daha iyi bir durumda. Yani daha fazla aşağı çekmiş. Eğer yani yukarı bir hareket daha gerçekleştirirse R S I da e, yerini çok güzel açmış bir durumda.
Flow'a bir bakalım. En son Flow aldık. Flow e, sert geri çekildi. Aşağı yukarı alış yerimiz yani sekiz yüz bantlar buralarda ama yine yani verdiğini geri aldı. Sinir olduğumuz nokta bu. Yalnız Flow şöyle de bir şey diyor. yedi yüz on yedi bandının aşağısında kapanış yapmamam lazım diyor. Buranın üzerinde durduğu sürece pozitif. Bu da R S I'ni çok güzel indirmiş. Eğer yukarı yönlü hareket ederse e, Flow'da hareket edecek. Flow'dan umutluyum. E, inşallah yani sıralaması da güzel. Coin adedi de güzel. İnşallah şuralara doğru bir geleceğiz. Zaten özellikle şöyle söyleyeyim. bir nokta dört ile bir nokta dokuz range'leri kilit no, e, klik, e, klik diyoruz yani. Kilit nokta oynuyor. E, buranın üzerindeki kapanışlarla e, Flow daha da sert hareket eder diye düşünüyorum. Flow'da diyeceklerim. Bunlar son bir coin. Arpa ile V T bakalım. Son bir coin diyoruz. Cümleyi de kuramayız aslında. İki coin söylüyoruz. Arpa'da ya Arpa'da aynı aşağı yukarı hepsi majör desteklerine geri çekilmiş. Zikzaklar çiziyor. Arpa belki ya Arpa'da zaten R S I şişkinliği hiç olmamış yani. Şu süreç harici Arpa'da herhangi bir R S I şişkinliği yok. Bakalım. Özellikle altmış dokuz bandını kırarsa yön yukarı olur. Alış noktalarımız zaten burası elli sekiz, elli dokuz, altmış banttaydı. Öyle çok fazla bir e, geri çekilme yok. E, aşağı yukarı aldığımız noktadan biraz yukarıda, çok uzun bir süredir tutmuyorum serimi. Yani bunu bir dört gün mü beş gün önce almıştık. Aslında şurada yüzde yirmiye yakın bir kar vermiş ama çıkamadık. Neyse. Konu o değil. Ee, bakalım yani şu altmış dokuz bandını alsın. Yine buralar dener doksan beş bandı. Ama doksan beş bandı sonrası da daha sert hareket eden bir arpa görürüz. Ve V E T'le videomuzu bitirelim diyorum. VeChain, evet Çinlerin meşhur coin'i. VeChain de bak aynı burada fake bir hareket yapmış. Ne yapmış? Burayı kırdım demiş. Burayı kırdım demiş. Üzerinde gün kapatmış. Ondan sonra Bitcoin'in azizliğine uğramış. Bu da aşağı yukarı desteğini vermiş arkadaşlar. Desteğini hızlı bir toparlanma yapmış ama bizler için otuz üç bandı, e, VeChain için otuz üç bandı çok çok önemli. Bunun hem e, günlüğü hem de bir haftalığına bakın. Günlüğü çok hoş, hoş. Haftalığı da çok hoş. Haftalıkta seksen dörtten getirmiş altmış üç bandına. Yani daha önceki altmış üç bandındayken buradayken şimdi burada. Bu genellikle e, boğa sinyallerinde olur. Yani burada bu V T değil, bütün coinlerde durum bu. Bakın daha önce de böyle zikzaklar çizimler arasıyla haftalıkta daha sert yükselişlerin sinyali geliyor. Bakalım yani VeChain'de otuz üç bandının alınması lazım. Ondan sonra geriye aşağı yukarı şu range'ler kalıyor. Kaç? kırk üç bandı. Sonra yön yukarı olur diye düşünüyorum. Diyeceklerim bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.